O kadar uğraşmıştım. Tekrar deniyorum arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Az önce öldük. Şimdi saate bakın. Evet, saati gördünüz. Saat sabahın dördü. İlk önce şuraya gireceğim. Az önce aldım dersimi. Ay. Sanırım Slendrina karşımıza çıktığında ona bakmamamız gerekiyor. Ona baktığımızda sanırım bizi öldürüyor galiba. Böyle işler dönüyor burada. Açıl artık. Evet, sanırım bu şekilde. Slendrina çıktığında hemen sırtımızı döneceğiz ona. Şimdi buradan giriyoruz. Burada iki tane koridor var. Burası uzun ve boş olan koridor muydu? Değil. Burada da bir şey var. Açıl. Açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Abi çok korkuyorum. Çok sessiz şu anda ya. Dodge'ladım mı lan ben onu? Kilitli. Anahtar bulmamız lazım. Burası? Abi ne olur bir şey çıkmasın karşıma ya. Çok korkuyorum. O ne be? Sırtımı döndüm, sırtımı döndüm, sırtımı döndüm. Gitti mi? Gitti. Abi gene. Sırtımı döndüm. Sırtımı döndüm. Beni yakalayamaz. Gitti. Gitti mi? Gitti. Güzel. Ne bulduk burada? Anahtar bulduk. Abi vücut ısım arttı korkmaktan ya. Bu ne? Aha. Yanlışlıkla bir şey dodge'ladım galiba ama. Bir kitap daha bulduk arkadaşlar. Eğer bu videoya like gelirse arkadaşlar bu videoyu, e, bu oyunu pardon korkudan ne konuştuğumu unuttum. Bu oyunda medium ve hard modda da oynamayı düşünüyorum. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse oynayacağım. Tamam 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 bakmıyorum. Pis çirkin seni. Belediye baksın sana. Gittin mi? Gene orada. Tamam, biraz uzaklaşalım ondan. Abi git artık ya. Daha altı tane kitap bulmam ki. Abi hala orada. Ne yapacağız? Bak hala orada. Abi sıkıştık kaldık burada. Oyun buga girdi. Oyun buga girdi.
Çıkamıyorum. Hala orada değilsin ya, değil mi? Gitmiş arkadaşlar. Evet. Aa, gözümü kapatıp giriyorum oraya. Gözümü kapattım. Giremiyorum da. Niye giremiyorum? Açıldı. Gözümü kapattım, girdim. Aa, yemedim jumpscare'ı. Çok az bakıyordum. Az önce yedim çünkü hiç beklemediğim şekilde akıllandım. Şimdi buraya mı girmedik biz? Ha, aynı yermiş. Ama burada bir şey biz yanlış yaptık. Tamam tamam tamam, en çirkin sensin, tamam. Allah seni ne yapmasın? Ne geziyorsun peşimde ya? Tüylerim tiken tiken oldu korkudan. Jumpscare yiyorum sabahtan beri. Buralara gelmişiz. Buralara gelmişiz. Ee, bir yere atladık ya galiba biz. Öyle olması gerekiyor. Yani burada bir iki tane daha kitap bulmadık mı, bulmadık mı biz az, az önceki oyunda? Of ya, gene bu çıkmaz yere girdim. Karşıma çıkma ya. Zart diye çıkıyorsun. Öyle çıkılır mı? Arkadaşlar galiba buradaki her yeri araştırdık diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Şimdi şuraya gideceğiz. Burada anahtarımızı kullanıp kitap yok. Abi kitaplar farklı yerlerde mi spamlanıyor? Az önce burada kitap bulmuştum. Bir dakika. Evin içinde bir şey var. Açıl. Ah, kitabın biri burada. Ya var ya. Her an karşıma jumpscare çıkacak diye korkuyorum. Açıl. Aa tamam tamam, en çirkin sensin, tamam. Tamam. Ah, kitap.
Dört tane daha kitap kaldı. Bu arada bazen kontrollerim elden kayıyor arkadaşlar. Galiba Slendrina benim telefonumu hackledi. Benim dışımda kontroller oluyor telefonda. Ne oluyor abi? Ya burayı neden yaptınız abi? Upuzun bomboş bir <laughs> koridor yapmışsınız. Orada bir şey mi vardı? Nereden gideceğiz? Burada kapı mı var? Açıl. Açıl. Kilitli mi? Anahtar bulmamız lazım bir de. Buyur. Kapı kendiliğinden açıldı lan. Ne güzel açıldı öyle kapı. Aa, hiçbir şey yok ama. Aa, burada kan var. <clears throat> Evet, şimdi merak ediyorsunuz. Acaba bu kapının önünde neden kan var? Ben de diyorum ki hey NoCam. Neden bu kapıdan içeri dalmıyorsun pat diye? Pandik yiyelim. Allah Allah. Oraya da anahtar lazım. Tamam tamam tamam. Abi bu yarası oluyor marası oluyor. Enteresan enteresan. Bu sesler nereden geliyor ya? Üç kitap kaldı. Kapıyı niye söktünüz? Aha anahtar. Burası boş. Allah tamam, en çirkin sensin. Ah! Yoksun değil mi arkamda? Nereden gideceğimi unuttum ya. Anahtarımız. Haydi. Boss fight'a hoş geldiniz. Altıncı kitabı bulduk. Kovalarda ne var? Oh, kendinden açılıyor bazı kapılar ya. Bir kitap kaldı. Arkadaşlar bence aha, anahtar da bulduk. Son kitabı alırken çok olaylar yaşayabiliriz. Dikkatli olun. Uç abi uç uç uç. İki tane daha anahtarımız var. Birisi ana kapı. Ya, tamam tamam çirkinsin tamam. <laughs> Çok korkuyorum. Gittin mi? Abi bir an önce bitirmek istiyorum şu kaydı artık videoyu. Ondan sonra gidip bunu ağlayarak günlüğüme yazacağım. Burası açıl. Ay en sonunda burası kaldı. Ne çıkacak? Allah senin cezanı vermesin be. Aman be. Hiçbir şey de yok. Abi bir tane kitap bulamadık. Bir tane kitap. Ben bu kitabı bulana kadar kalp krizi geçiririm. Neredesin? Kitap nerede?
Allah'ım yarabbim, şu anda çok rahatsızım. Şu anda çok rahatsızım ve gerçekten çok korkuyorum ya. Bendeki de akıl akıl gel sürünecek şey yok yani, anlamadım. Bu saatte niye çekiyorsun videoyu? Abi anahtar çıkıyor sürekli karşımıza, kitap yok. Hayır hayır hayır, tamam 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 tamam. Miss Turkey sensin, tamam. En kezban sensin. Burası boş ve uzun koridor değil değil mi? Oh tamam. Ama başladığımız yere geri geldik abi. Biz bir yeri kaçırdık. Bir yeri kaçırmış olmalıyız. Yani kitap yok. Buradan ana koridora çıkılıyordu hatırladığım kadarıyla. Galiba yanlış hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum. Bir kitap daha lazım ya. Abi burada da yok ki. Ananı avradını lan, öyle çıkılır mı be? Bakmıyorum tamam sana. Of. Git soyun. Of. Kulaklıkla oynamak çok zor bu oyun. Abi bir tane kitap kaldı. Gerçekten ciddi misin ya? Neredesin ya? Bir tane kitap, bir tane. Nereye bakmadık ki biz? Burası uzun boş koridor değil mi? Çıkışı gördüğüm an döneceğim, evet. Abi ne olur şu kitabı bulalım artık. Nerede bu kitap? Burada yok. Tamam, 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 tamam. Kitabı bulup çıkacağım zaten ya. Ya burada bakmadığımız bir yer kalmadı galiba ya. Değil mi? Öyle olması lazım. Gene uzun boş koridor mu? Evet, lanet olsun. Abi çok sessiz oldu. Of. Bir de kafa sallıyor bana. Çakacağım kafayı burnuna şimdi. Göreceksin ondan sonra aynı konuyu. Nerede abi? Kitap nerede? Burada yok. Orada da yok. O zaman burada. Nereye bakmadık biz burada? Buraya bakmışız.
Buradan gidiyoruz. Buraya bakmışız. Bir şey yok değil mi? Evet. Buradan gittik mi biz? Buradan gitmedik galiba. Bir dönelim. Şey, e, bir gidelim şöyle bir. Evet, burası uzun ve boş koridormuş. Gerçekten uzun ve boş mu? Boş, gerçekten boş. Hop, bana yap. Müzik çok enteresan. Şimdi jumpscare yiyeceğiz galiba. Belli bir sürelerle, süre aralıklarıyla geliyor sanırsam. Aha, burada kapı mı varmış? Abi burada kapı varmış. E nereye çıkıyor? Ananı avradını, gel lan buraya. Döverim lan seni. Şu dolabın içinde değil mi kitap? Sabahtan beri bunu arıyoruz ya. Of, şimdi ölmeden buradan kaçmam lazım. Ama döneceğim yolu unuttum. Hangi yoldan döneceğiz? Umarım doğru ilerliyorumdur. Doğru ilerlemiyormuşum. Buradan o zaman. Hadi. Çıkmasın karşıma artık bir şey, ne olur ya. Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Konuşamıyorum da. Doğru mu gidiyorum acaba? Bir korku oyunu bitirecek miyim yoksa? Aha. Aha. Ay, Kezban'a bak. İşte bu ya. Bitirdik abi. Congratulations diyor. Bir jumpscare daha yemeyiz umarım. İnanmıyorum. Bir korku oyunu bitirdim bu kanalda. Ve inanamıyorum arkadaşlar. Bir saate bakın. Saat gecenin beşi. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz, uyumuyorum. Yatmıyorum. Dinlenmiyorum. Sırf sizin için, yani bu kanal için çabalıyorum, çalışıyorum arkadaşlar. Siz de bunu istinaden bana destek olmak isterseniz kanala bedavaya abone olup ve bedavaya videoyu beğenebilirsiniz. Eğer bunları yaparsanız çok teşekkür ederim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.